Bu sene biraz daha güzel bir kar yağdı Aralık ayında. Hani daha önce hiç görmediğimiz güzel bir kar yağdı. Havalar geçen hafta biraz ılındı. Şimdi tekrardan soğumaya başladı. Önümüzdeki haftalarda zannedersem büyük şehirler de dahil her yere kar geliyor. Şu an yaklaşık pistlerde 1 metreye yakın kar var. İnşallah hafta içi bir 40-50 santim daha bekliyoruz. Devamlı taze kar yağması bizim için iyi. Kayağa uygun. Bütün pistlerimiz açık. Hani hiçbir sıkıntı yok. Tabii hani insanlar gelirken her yer bembeyaz olsun istiyor. Yollarda hani 1 metre kar görmek istiyor. Pistlerde kar basıldığı için hani uzun süre kar yağmasa dahi, hatta önümüzdeki hafta söylediğim kar yağmasa dahi sezonun sonuna kadar yetecek kar var. Genellerde hafta sonları dolu oluyor. Sömestrler %70, %80 civarında şu an. Dolacağını ümit ediyoruz. Onun haricinde hafta sonları dolu. Hafta içleri bazen zayıf geçebiliyor. Ama gelenler daha çok memnun oluyor. Pistler daha boş oluyor. Ama şu an için memnunuz rezervasyondan.